Zengin bir adam olan Andy, altı karısını öldürmüştü. İşte trajik evlilik geçmişinin devamı. Andy'nin ilk karısı bir şarkıcıydı. Jockey kulübünde tanıştılar. Tek bir bakışla birbirlerine aşık oldular. Kısa sürede görkemli bir düğün yaptılar. Ancak zamanla Andy, karısının her an şarkı söylediğini fark etti. Dans ederken, yemek yerken, randevuda. Zengin Andy bunu başlangıçta hoş karşıladı. Ama kadın bir süre sonra insanları korkutmaya başladı. Andy, bu böyle devam ederse bir gün korkudan kalp krizi geçireceğim diye düşündü. Bir gün karısını giyotine götürdü. Kadın fark etmeden başını kesen bıçağı indirdi. Ev nihayet sessizliğe kavuştu. Ama Andy yalnızlığa dayanamadı. Joe, eşi podyum mankeni. Bir dans gecesinde ikinci karısıyla tanıştı. Uzun boylu, çekici bir manken. Andy ona pahalı hediyeler aldı, lüks yerlere götürdü ve bir haftada evlendi. Düşündü ki mutlu bir hayat başlayacaktı. Ama evlendikten sonra manken bambaşka biri çıktı. Andy'yi eve hapsetti. Çalışmasına izin vermedi. Sürekli yanında istedi. Bir gün Andy dışarı çıkmış gibi yaptı. Ama aslında gizlice dinledi. Karısı arkadaşını çağırmış, Andy'yi öldürüp milyarlarını alalım diye plan yapıyordu. Andy bunu duyunca tavandaki avizeden yararlanarak ikisini birden ezdi. İki başarısız evlilikten sonra aşkı tamamen unuttu. Ta ki Amy onu yatıştırana kadar. Amy, Andy'nin kollarına atıldı. Andy teselli oldu ve üçüncü evliliğini anlattı. Jack Reshi, rahibe. Bir gün sokakta bir rahibe para peşinde koşmaz, tehdit olmaz diye düşündü. Peşine düştü, birkaç gün içinde evlendi ve eve getirdi. Andy, işte tam bana göre biri, dedi. Ama evlendikten sonra öğrendi ki rahibenin ülkenin her yerinde eski sevgilileri varmış. Andy önce aldırmadı. Kiminin geçmişi yok ki. Ama kadın sürekli eski sevgililerini övüyor, Andy ile kıyaslıyordu. Andy'nin gururu incindi. Bir gece karısını tabuta koyup boğdu. Üç başarısız evlilikten sonra Andy yalnız öleceğini düşünüyordu. Ta ki bir gezide dördüncü karısı Laura'yı görene kadar. Laura'nın güçlü, maskülen havası Andy'yi anında büyüledi.